Evet dostlarım, mikrofonsuz yeni bir gün, yeni bir duruş. Bir şeyle başlıyoruz. Bakalım deneme çekimleri, çekim 1, bölüm 1, her şey 1.
Bol bir. Let's go.
Evet dostlar, İstanbul'dan misafirimiz Django İsmail'le.
Hello.
Şu üst tarafa nasıl çıkacağız? Muhtemelen buranın
Oraya yürüyeceğiz.
Evet. Bak okla gösteriyorlar.
Ha?
Bak bu bölge okla göstermişti. Aha da alandayız. Birleşme alanı. Survivor'a gidemedin ama.
Evet. Survivor. Orada bir seyir tepesi var.
Şu banktan oturunca nereyi görüyorsun acaba?
Buradan.
Şuraya oturunca nereyi görüyorsun? O
Lan tren geçse var ya, muhteşem görüntü olur ha.
ne olsa?
Tren geçse.
Tren mi? Senin için bir de istasyon yapalım. Aa bak burası yazlıklar herhalde. Şey kışlıklar da olabilir. Aa trenmiş lan hakikaten. Olabilir. Bunlar da benim.
Evet.
Evet dostlar, bugün Interlaken'dayız. Bugün günlerden Interlaken. Laken Inter. Evet. Neredeyiz?
Interlaken'dayız.
İsviçre'deyiz. Değil mi? Severiz. Kırmızı kök çakranın rengidir. Kırmızıyı da severiz. İsmail'i biraz severiz. Çok değil. Severiz işte. Evet dostlar, vlogumuzun ilk bölümünde bugün neredeyiz? Gasthaus Grünenkulm. Güzel bir manzara eşliğinde İsmail'le kahve içiyoruz. Görünce babaannemi anmadan edemedim. Kahvemize babaannem de eşlik ediyor. Balkonunda çok severdi bunları. Çok aşina olduğum bir çiçek ama ismini bilmiyorum tabii. Ben bunları daha çok prenses derdim çünkü prenses elbisesi benziyor. Manzaramızın da geniş açısı bu.
Evet, bu da dış bölümümüz. Park yerlerimiz böyle. Evet, yol üzerinde küçük butik güzel bir otel, restoran. Gelen arkadaşlarımıza tavsiye ederiz. Yeniden başlayanlara hoş geldiniz. Evet, ilk durağımızı şu anda bitirmiş, kalkmış bulunmaktayız. Kazasız belasız girdiğimiz yerden çıkabilirsek.
Evet, inşallah.
Girmekte ustalaştığımız ama çıkamadığımız Evet.
Bir yol daha. Ama çıkıyorduk ve çık.
Olmasına rağmen evet, buralar biraz küçük dar yollar. Darda hakimiyetiniz iyi olması lazım, yoksa çok zorlanırsınız.
Aynen. Dar yol usta sürücülük istiyor kardeşim.
Evet. Yine süper manzaralar olursa sen telefonunu çek istersen görüntüleri ekleriz. Şu anda pro makinemiz yok. Neden? Çünkü bugün çekimlere başladık.
Çünkü düşünmüyorduk böyle bir şey.
Evet, yani düşün düşün nereye kadar. En azından bir başlangıcımız olsun dedik.
Düşün düşün. Geçecektik kardeşim. Yollar destane.
Destane.
Sanki böyle destane ya, destan olmuş yollar.
<laughs> Efsanedir o belki. Destansı denir demek.
Destansı, destane. Destane İsviçre'ce kardeşim.
Bak şimdi evet, ben Çeliktepe'li İsviçre'de.
İsviçre Türk'ü. Yani. Evet, ben de şans şey ama İsviçre Türk'üne hakimim. Yıllardır git gele gele oraya gele gele git gide 110 kilometre sonra inanılmaz bir manzarayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar.
Git gele gele.
Yani şu anda karşıyı görseniz inanamazsınız. Muhteşem güzellikte yerler. Bunları tabii ben kendi telefonumdan çekip Tahir arkadaşıma hallettim. Size paylaşmasını sağlayacağız.
Ya şöyle bir şey var. İsviçre'ye geliniyorsa ya bir arkadaş bulunmalı.
Tabii tabii ya, ben arabası olan, evi olan, burada yaşayan bir arkadaşınız varsa gelin, yoksa gelmeyin işte arkadaşlar.
Arabası olan.
Gelirsiniz ama çıkamazsınız.
Ha. <laughs>
Olabiliyor. Şu anda tünele girdik arkadaşlar, yokuş.
İsviçre'ye geldiğinizde gezebileceğiniz en iyi dostunuz Taco Tato. Yani taco'yu bulmanız yeterli.
Evet, sizi yedirir, içirir, dövme yapar.
Seve seve gezdirir.
Bu arada inanılmaz dövme.
İçer yenir onu bilemiyoruz da içeriz içeriz.
<laughs>
Yer miyiz bilmiyorum ama içeriz yani.
Yeriz, yeriz, yeriz. Sürekli, sürekli içiyoruz.
Niye yiyelim ya? Kardeşim tamam, ekonomik kriz bizde çok fazla yok ama yine de yemeyelim yani.
Kardeş, sen hatırlıyor musun?
İçeriz, yemeyiz.
Bana 3 sene önce sana dürüm ısmarlayacaktım.
İçeriz. İçeriz. İçeriz.
İstanbul'a gittiğinde 3 sene, 3 ay uyuyamazsın demiştin.
Evet, İstanbul'a geldim. Hafta sonu çok yorgunum kanka, görüşemeyiz dedi.
Hayır,
Böyle de karaktersiz. <laughs>
ben bütün günümü sana ayırdım. Sen bana mesaj attın, yokum. Sonra hafta içine denk geldik. Artık çok çalışıyordum, denk getiremedik. Ben sana bütün haftamı ayarladım ama sen gelemedin.
Ya hep yalanlar, hep dolanlar ya.
Sen gelemedin kardeşim. Yoksa bütün günüm senin olsun.
Allah'tan manzara eşliğindeyiz.
Ayıp ettin, cansın sen. Biz bu arada Tahir'le 25 yıl değil mi? 25 yıl oldu. Tabii 25 yıldır arkadaşız arkadaşlar.
25 mi? 25'ten fazla. Yok 25.
2000, 2000, 1980 98'den beri arkadaşız.
Evet tabii 20'den say ya. 16.
16 ne?
16 yaşında abi.
Ha, 16 yaşından beri, evet. Yani arkadaşlar neler yaşadık neler.
Sen yaşını küçültüyorsun lan.
Yo, benim yaşım 30. 30 yaşındayım ama. Sen kaç yaşındasın?
27.
Tamam işte 27, 30. Ben Tahir'den 3 yaş büyüğüm arkadaşlar. Saçlarımızın böyle gözüküyor bak. Benim erken imaj olsun diye sıfırlıyorum.
Benim erken imajım geldi. <laughs>
Benim erken imajım geldiği için yapıyorum.
Oo, evet. Nereye döndük? Oo, ne yaptın İsmail? <laughs>
Pardon arkadaşlar. <laughs>
Tekrardan geldiğimiz yola geri döndük. Evet, yukarıdan bir daha geri döneceğiz. <laughs>
Diyorum.
Bendeki navigasyonda böyle işte, böyle çalışıyor. Navigasyonla ilgili büyük problemler yaşıyorum. Gideceğimiz yere her zaman bir yarım saat opsiyonlu başlıyoruz ki <laughs> yarım saat muhakkak <laughs>
Evet. Bir doya doya, sindire sindire gidiyoruz. <laughs>
muhakkak ben navigasyonda yanlış bir yere girmiş oluyorum. Muhakkak yani. Navigasyon kullanamıyorum. Kullanamıyorum. Saptırık suptırık yollara girdik.
Evet arkadaşlar.
Biraz önce iki araba yolda sıkıştık. Çekmediğimiz için İsmail'e kızdım.
Çok dar yollardan gidiyorum.
Evet.
Evet, Tahir bana kızdı. Ama ben de kızgınsa su dök dedim.
Abi en heyecanlı yerleri çekiyor. <laughs> Videoda ne göstereceğiz insanlara? Bunları da çekmezsek.
Abi bisiklete gidiyor. Biz arabayla gidiyoruz. Zenginlik böyle bir şey.
Ya bir de otobüs gelecek şimdi. Otobüs geçerse nasıl geçeceğiz ha?
Buraya bence otobüs gelmez Tahir'cim buraya.
Oğlum otobüs durakları var.
Aa.
Nasıl gelmez? Al sana manzara. Manzara etti.
Manzara where? No, I want.
Bak bu da diyor ki restorantmış. Emily restoran. Güzel.
Emini, Emini.
Oo, arılı marılı. Hakkında bir restoran yine. Ben burayı çok merak ediyordum. İsmail'e nasip oldu.
Interlaken. Evet, bana nasip oldu.
Geçen hafta da ben çok görmek istiyordum.
Şanslıyımdır. Görmek istiyordu, göremedi.
Evet.
Ben de beraber görecek.
Ya zaten geçen hafta konuşurken İsmail'le gelirim artık diye düşünüyordum. Ki öyle de oldu yani.
Evet. Ben getirdim.
Kısmet. Evet, kısmet. Evet dostlarım, restoranın adını şimdilik bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Naturpark Giessbach olarak geçiyor. Giessbach. Çok güzel bir park alanı var. Bayağı hafta içi gelinirse yer bayağı bulunabilir. Hafta sonu ama muhtemelen evet çok kalabalıktır ifadesi.
İzdiham olabilir burada. Evet, var mı burada? Milli Park'a giriş.
Muhtemelen yani bir bakalım. Yok, o park ücreti muhtemelen biletli değil, aşağıda restoran var çünkü.
Ha.
Bakar mısınız? Evet.
Muhteşem bir yer.
Doğru telaffuz adına Giessbach olarak geçiyor. Çok güzel bir yer.
Muhteşem bir yer.
Şurayı ödeseydim bari.
Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Muhteşem bir...
Twint yok ya.
Ha?
Twint yok.
Twink ne?
Şu senin hani barkod var mı diye sorduğun var ya.
Ha.
Evet.
Senin kredi kartı yok mu?
Twint yok. Kredi kartı da yok ki.
Ne yapacağız İsmail? Kaçak. <laughs> Yok lan, kredi kartı var. Evet, kredi kartıyla ödeniyor.
I don't know. Basıyorum arkadaşlar.
Evet.
Ben çok iyi Almanca kullanıyorum.
Arabanın plakasını girmen lazım.
Ama arabanın plakası 10 çift Audi, yani araba demek.
Evet.
Arabaya bastım. Diyor ki kredi kartı Apple şıkkını nakit mi diyor. Ben diyor kredi kartı.
Yani abbrechen geri dönmek ya da kredi kartı. Kredi kartıyı tıklıyorsun.
Kredi kartı bortaya bekletiyor.
Evet. Muhtemelen arabanın plakasını isteyebilir. Bizde plaka yok.
Ne diyor? Okey diyorum.
Bir şey okey demiyorsun. Bak orada diyor ki öde diyor.
Demiyorum. Kart istiyor, kart. Bana ver diyor.
Evet, şu anda
Ödüyoruz. Hayır, ben ödeyeyim. Hadi bunu ben ödeyeyim kardeşim.
10 frank ödeme. Hadi sen öde. Hadi sen öde.
Ben ödüyorum. Ne diyor?
Hadi diğer kartınla öde. O olmuyor. Diğer kartınla öde.
Ben ödüyorum. Her şeyi ben ödüyorum zaten burada. Tükendim artık. Bu almıyor mu kardeş?
Evet. Ama sen bir bırak.
Bıraktım.
He. Bir saniye.
Ya. Ödedik.
Ama şey vermesi gerek. Bitte Kontaktleser benutzen. Bekle. İki beceriksiz bir arada. Abbrechen diyeceğim. Ne yaptıysan düzelteceğiz onu. Bitte neue Zahlung falan. Okey. Bitte hier drücken. Ha valla. Bravo İsmail.
Yine ben, yine ben, yine ben, yine ben.
Yine sen. Şifreyi gizle girdi.
Göster bana.
Bu zaten herkesin görmesi için bir kart hacı. Yani içinde para varsa harcayabildiğim bir kart. Kendi kartını da tanımıyorsun <laughs> İsmail.
Olsun, ben o kadar çok fazla ki.
He. Şimdi bunu arabaya koymamız lazım ki ceza ödemeyelim.
Ha.
Evet, şu anda fiş basıyoruz diyor. Fişi bekliyorsunuz. Böyle gözünden yaş gelircesine fiş geliyor. Evet, bunu da yerine koyuyoruz İsmail Bey.
Ha.
İstiyorsun sonra başımızı ağrıyor.
Çekmedim. Çekmedim. Dayı geçti.
Ver ver. Kanansız seni. Evet, böyle piknik alanları var. Çok güzel.
Aa.
Bizim İsviçre'de genellikle belediyelerin kendi, şuradan çekersen İsmail bir çekilir misin?
Dur dur. Şeyi aramam lazım hocayı.
Evet.
İstanbul aramam lazım.
Böyle piknik alanlarımız var. Çok güzel piknik alanıymış. Evet. Hafta içi buraya pikniğe de gelinebilir. Hafta sonu çok kalabalıktır muhtemelen. O yüzden hafta içi.
Ha, İsmail de İsmail de. O benim arkadaşım zaten.
Evet.
İsmail kartı varmış abla.
50 yaşında göbekli bir dayıya dönecek.
Hani şey nasıl direkt aldığım zaman başlıyor mu yoksa işlem yapmam gerekiyor mu sor Ona göre burada ben offroad <laughs>
Şu anda o izlenimi veriyor. Şu anda çok güzel bir şelale sesi. Muhtemelen bende doğru mikrofon olmadığı için alamayacaksınız.
Şey, QR koddan yapacağım.
Ya da aslında mikrofon olmadığı için alıyor olabilirsiniz. Oo, şu anda görüyorum. İlk defa şelale görmüyorum ama yine de bir İstanbullu olarak her gördüğümde heyecanlanıyorum.
İyi.
Şelaleyi. <laughs> Şurada görüyor musun? Şuradakini görebiliyor musun? Çok iyi bu, çok iyi. İsviçre'yi seviyoruz. <clears throat> Nasılsın?
Şimdi çok değişik ve güzel bir yere çıkacağımızı düşünüyorum. Bu yolun sonu muhteşem olacak. O yüzden bekliyorum. Takipte kalın.
Tamam. Bakacağız. Evet, şu anda muhteşem bir yere geldik.
Metreler duruyor. Aşağı doğru gidiyor.
Evet, yukarıya doğru ve aşağı doğru. Aşağıda muhtemelen restoran var. Biz yukarıya çıkalım. Galiba şelalenin içinden geçiyor.
Hayır. Bak ne yapalım biliyor musun? Bak gel buraya. Şey yap. Bırak onu. Fotoğraf.
Evet dostlarım, ilk vlogumuzda ya da ilk videomuzda mı denir? Bahtsızlıklar peşimizi bırakmıyor. İnanılmaz bir manzara, inanılmaz bir doğa.
Ne oldu Tahir? Bahtsızlığın nedeni ne?
İkimizin de şarjı bitti.
Evet, benim şarjım %10.
Hem enstrümansızız <laughs> hem de elektriğin azizliğine uğradık. Benim şarjım bitti. Sonra İsmail'in çok az şarjıyla kısa videolar çekeceğiz. Yoksa inanılmaz bir yer. Burası Interlaken'da. Ama Interlaken'a gelenler muhakkak burayı atlıyordur. Eğer turistik bir kafileyle gelmediyse zannımca. Genellikle insanlar çünkü oturduğumuz o küçük butik otelde oturuyorlar. Burayı mutlaka atlıyorlardır diye düşünüyorum. Ama muhteşem bir yer ve atlanmaması gereken bir durak.
Evet, şimdi zaten şelaleyi de göreceğiz.
İsviçre'ye geldiyseniz yani bu enerjinin tadını çıkartmalısınız. İnanılmaz bir görüntü. Şimdi sizi güzellikle baş başa bırakıyorum.
Evet dostlarım, bugünkü bölümümüzü burada bitiriyoruz ama muhteşemdi.
İnanılmaz, inanılmaz yerler geldi.
Biliyorsun. Hakikaten muhteşemdi. Hele ki son otel, restoran. Ya çok kötü bir döneme denk geldi çünkü ikimizin de şarjı yoktu. Otelden kesitleri göreceksiniz zaten. Ya muhakkak buraya uğramalısınız. Yani burada yaşayan vatandaşlarımızın da buraya uğraması gerekiyor.
Vatandaşlarımız, yani.
Yani hakikaten buraya gelmelisiniz. Yani muhteşem bir kaçamak yeri. Tabii şaka. Kaçamak derken ailenle gel. Ondan bahsediyorum.
Kaçamak doğadan, doğaya kaçamak anlamında.
Ya evet ya, muhteşemdi. Yani daha çok turistler vardı değil mi? Ya evet, biraz
Çok fazla. Garsonlar bile İngilizce konuşuyor, Almanca bilmiyorlardı.
çok güzeldi. Ya hala çok güzeldi diyorum. Zaten çektiğim videoları da görecektiniz. Gelen konuklar da çok kibardı.
Rüya gibi rüya.
Restoranın garsonları da çok kibardı. İşletme zaten çok ucuz. Yani öyle bir yer. O fiyatlar bence muhteşemdi yani.
Aynen. Türkiye'de onun 50 katı falan herhalde.
Yani Türkiye ile kıyaslamıyoruz tabii. Şu anda beni burada aldırtma.
Aynen.
Değil mi? Yani.
Aynen aynen. Türkiye çok güzel şehirdir. Ülkedir.
Evet kardeşlerim, imkanı olan konuklarımızın buraya ziyaret etmesini çok isterim. Gerçekten görülmesi gereken küçük bir konaklama bölgesi. Muhteşem bir zaman geçireceksiniz. Muhteşem bir manzarada muhteşem bir vakit geçirme anı. Ya da işte öyle yani çok şey yapamıyorum. Kelimelerle ki ne kalıyordu? <laughs> Kifayetsiz kalıyor.
Anlatamıyorum. Kifayetsiz kalıyor.
Anladın?
Kelimeler yetmez sen anlatmaya.
Muhteşemdi ya. Muhteşem. Hakikaten. Yani Interlaken'a çok geliyorum ama oraya bir türlü çıkamadım yani hani evet.
İlk defa gelmiş.
İlk defa yolumu oraya saptırdım. Ya hakikaten bundan sonra ayda bir kere muhakkak gelirim yani Gül'le. Çok güzel bir zaman geçirme yeri.
Evet.
Eşinizle bir gece konaklayabilirsiniz. Çok güzel bir otel. Fiyatlarını da koyacağım zaten buraya. Şuraya, şuraya.
Buraya.
<laughs> Oraya bir yere koyarım ya da videonun açıklama bölümlerine koyarım.
Tam buraya.
Adresleri de koyarım. Şimdilik bizden bu kadar dostlarım. İlk günün günahı olmaz.
Evet.
Olduğu kadarıyla ses, görüntü. Siz yine yorumlara abi şöyle olursa daha iyi, abi böyle olursa daha iyi diye yazabilirsiniz. Etkileşim olur. Kötü yorumlar da bizi çok rahatsız etmez. İyi yorumlar bizi mutlu eder. Yani içinizden ne geliyorsa yazabilirsiniz.
İçinden geleni söyle.
Yazmak hayırdır oğlum, yazın ya. Hayırdır.
Kalırsa yazık olur.
Yazın. Seviniriz. Sizi seviyoruz.
Hayat bu, küsüverirsen üzülmezsin.
Bundan sonra daha çok görüşmek üzere. Arrivederci.
Barçeka, Maramitka.
Ciao.
Ciao bella.